Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Muhteşem Aries. Gingka! Gingka çabuk ol ve hemen buradan kaç. Şunu sakın unutma Gingka. Bir Beyblade karşılaşmasının sonucunu belirleyen şey Beyblade'çinin ruhudur. Beyblade'çinin ruhudur. En güçlü ol Gingka.
Şaka yapıyor olmalısın. Yine mi bu yola çıktık?
Lütfen adımlarınıza dikkat edin. Yolun bu kısmını geçtikten sonra çok daha kolay ilerleyeceğiz.
Öyle olsa iyi olur.
Aa, bir dakika.
Ha?
Hey, biraz daha yavaş gidebilir misin? Burası çok ürkütücü.
Evet, varacağımız yerin Koma Köyü olması gerekiyor. Bu uçurumun dibi değil.
Özür dilerim. O zaman biraz daha yavaş ilerleyelim. Ne dersiniz?
Bu adam...
Aa, olamaz. GPS cihazım çalışmıyor. Şu anda neredeyiz bir fikrim yok.
Bu dağda daha güvenli bir yol yok mu?
Evet, uçurum kenarında olmayan mesele.
Her zorluk sonunda rahatlığa çıkar. Bu dağı bir labirent olarak düşünün lütfen.
Ha?
Eğer içinde kaybolmak istemiyorsanız en iyi şansınız beni izlemeye devam etmek. Çok üzgünüm çocuklar. Ben hiç kimseyi görmedim.
Daha köye gelmedik mi?
Çok az yolumuz kaldı.
Duralım. Ayaklarım acıyor.
Fazla yolumuz kalmadı.
Ben acıktım.
Fazla yolumuz kalmadı.
Hey! Fazla yolumuz kalmadı deyip duruyorsun ama.
Bana daha çok yolumuz varmış gibi geliyor.
Aranızda bir süredir manzaranın hiç değişmediğini fark eden oldu mu acaba?
Bunun nedeni dağların eteğinde manzara aynı görünür. Buna alışkın değilsiniz. Hepsi bu. O zaman şimdi yürümeye devam edelim.
Kes şunu!
Bir sorun mu var?
Doğru yolda olduğumuzdan emin misin Hiyoma?
Evet, elbette eminim.
Ciddi misin? O zaman buradan neden daha önce geçtik?
Geçtik mi? Ama bu imkansız.
Beni kandırmaya çalışma. Şuna bak. Her geçişimizde buraya bir taş parçası koyuyordum.
Ha?
Ha?
Ne?
Neler oluyor?
Hiyoma bizi aynı yerde döndürüp dolaştırıyordu.
Ne? Neden böyle bir şey yapsın ki?
Bize daha güvenli yoldan götüreceğini söylemiştin.
Planım buydu ama... İşte bu çok garip. <laughs> Böyle bir şey nasıl olabilir ki?
Bak, oyun bitti, tamam mı? Ne yapmaya çalışıyorsun hemen söyle.
Sakin ol Kyoya.
Beyblade'ini kimseye öylece doğrultamazsın.
İkimiz de Beyblade'çiysek doğrulturum.
Ha?
Sen... Nerede söyle? Beyblade'in var değil mi? Yanında mı?
Dostum, görünüşe bakılırsa aramızda ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Sakin olun, yürümeye devam edelim. Eğer durup böyle vakit kaybedersek hava kararacak.
Affedersin, gezinti bitti. Oyun oynamayı kes artık. Bununla senin aslında kim olduğunu herkese kanıtlayacağım.
Kiyoya!
Koçun! Yok eden boynuz fırlatışı! <laughs> Gerçekten hoş bir Beyblade değil mi çocuklar? Arius'la tanışın.
Veri bankamda kaydı yok. Bu hiç görülmemiş savunma türü bir Beyblade.
Hiç görülmemiş ha? Bu doğru olabilir ama amacım size göstermek değildi. Arius'u gördüğünüze göre artık geri dönülemez.
Hı?
Hı?
Artık geri dönülemezdi ne demek?
Bu arada sen kim oluyorsun dostum?
Evet, kimsin ve bizden ne istiyorsun?
Sakın bana Dark Nebula'dan olduğunu söyleme.
Asıl amacın neydi?
Evet, bizi Koma köyünden uzak tutmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Eğer bilmek istiyorsanız o zaman maçta beni yenin. İçinizden biri bana karşı kazanmayı başarırsa o zaman sizi buradan çıkaracağım ve doğru yolu göstereceğim. Ne diyorsunuz? Buna var mısınız? Hadi kapışalım.
Nasıl istersen. Seni tek başıma indirmekten zevk duyarım. Ha?
Hayır olmaz, bunu bana bırakın. Ben icabına bakarım.
Bekleyin, ben ne yapacağım?
Hı?
Burada daha fazla zaman kaybedemeyiz. Gingka'yı olabildiğince çabuk bulmak zorundayız. Ve tek engelimiz Huyoma.
Kenta.
Kyoya?
Hı? Kendine dikkat et ufaklık.
Tamam, sağ olun çocuklar.
Sanırım kimin kapışacağına karar verdiniz.
Benim adım Kenta ve Ginga'nın en yakın dostuyum.
Maç başlasın.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Hadi fırla!
Haydi fırla! Haydi Sagittario!
Aries savunma türüne ait. Dayanıklılık türü Sagittario'nun doğrudan saldırması işe yaramaz.
Dayanıklılığı zayıflayana kadar bekle.
Sagittario!
Bunu yapacağını tahmin etmiştim. Yine de doğru hamle olduğundan gerçekten emin misin? Acele edip dostunu bulmak istediğini sanmıştım Kenta.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Sagittario kendine has çarpışma şekli vardır.
Evet, savunma türünün dayanıklılığı zayıftır. Eğer maç süresi uzarsa senin için daha zorlu geçeceğini biliyorsun.
Çok doğru söyledin. O zaman bu işi bitirelim. Hem de şimdi.
Ha?
Oh.
Olamaz.
Anlaşılan Aries'ın özel hamlesini gözden kaçırmışsın ufaklık. Koçun yok edici boynuz saldırısı.
Fırlat Kenta.
Hadi yap şunu.
Düşün Kenta. Aries'a karşı kazanmak için boynuzlarını engellemek zorundayım. Doğru. Kaya fırlatmak için boynuzlarını kullanıyor. Şimdi sıra bizde Sagittario.
Ha?
Ben kazanmalıyım. Kazanıp Ginga'yı bulacağım. Özel hamle, hadi bitir işini. Yayın alev kıskacı, fırla! Hadi fırla! Yayın alev kıskacı, fırla! Ah!
Hem gücü hem de dayanıklılığı olabileceği hiç aklıma gelmemişti.
Boom! İşte bu.
Evet.
Hayır, daha işi bitmedi.
İşte tipik savunma türü.
Ama saldırısı etkiliydi.
Şimdi Kenta.
Tamam, bir kez daha. Fırla! Sagittario!
Yukarı tırman Arius.
Ne, orada bekleyip durma. Çabuk ol ve takip etmeye başla.
Ben ne yaptığımı biliyorum Benkei. Oh, Sagittario. İşte böyle. Oh.
Hava o kadar ferah ki. Bu zaferin kokusu olmalı. Burada Beyblade maçı kazanmak harika bir his olacak. Maç burada devam edecek. Tamam mı? Ben mi kazandım?
Hadi Kenta, sen ne yapıyorsun?
Aa, özür dilerim. Neredeyse kazanıyordum ama kaybettim. Sizi hayal kırıklığına uğrattım. Başaramadım. Özür dilerim.
Pekala, sıra bende.
Hayır Kiyo'ya, benim sıram. Ne? Bunu senin için de kazanacağım Kenta. Bul, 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 bul. Bul, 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 bul. Ben Benkei, Gingka'nın en büyük rakibi.
<laughs>
İşte yine başladık.
Başlayalım. 3, 1, hadi fırla!
2,
Bu işi hemen burada bitireceğim.
Anlıyorum. Böylesi bir güce karşı gerçekten hiç şansım yok.
Benden kaçamazsın Dark Bull. Sen sinsi Beyblade'çinin tekisin ama bu sefer hiçbir yere saklanamayacaksın. Bunun için üzgünüm. Sen artık benimsin.
<laughs>
Dostum yeter artık. Kaçmayı kesecek misin? Oh.
Kastettiğin şey bu muydu?
Ama evet. Fırla! Buharın alttan vuruşu.
Hayır Benkei!
Bu bir tuzak.
Koçun yok edici boynuz saldırısı.
Bul, bul, bul.
Çok az kalmıştı.
Ne? Ucuz atlattım. Kendi iyiliğim için durmak zorundaydım.
Dikkatini ver.
Ne?
Odaklanmaya çalış dostum. Neden burada olduğumuzu unutma, anladın mı?
Tamam Kiyo'ya. Ben çalışıyorum. Gingka'yı bulacağımıza söz verdik. Bunu yapmanın tek yoluysa bu adamı yenmek. Ve bu sersem Beyblade'den hemen kurtulmak olacak.
Hamlesini bir kez daha kullanacak.
Şimdi ne yapacaksın Benkei?
Ha?
Eğer düşman alttan saldırıyorsa o zaman ben de daha da alttan saldırırım.
Tam bir Beyblade'e giriş stratejisi ama hiç fena değil. Bitir işini Benkei.
Bu.
İşte bu kadar.
Bu iş işte böyle yapılır. Hı?
O kadar da iyi sayılmazsın Benkei.
Ne?
Nasıl?
Bu olamaz. Ne? Hadi bir kez daha.
Bu sefer başardı mı acaba? Ha?
Benkei'nin doğrudan saldırdığını sanmıştım ama dönmeye devam ediyor.
Tamam, bir kez daha.
Ama bunu nasıl başarıyor?
Tamam, bir kez daha, bir kez daha. Bul. Anlamıyorum neden işe yaramıyor. Neden işe yaramıyor?
Aa, Bul yavaşlıyor.
Bul ama bu son saldırım olacak değil mi? Madem öyle peki. Bulun tüm gücüyle son bir kez daha saldıracağım. Hazır ol Madoka. Şimdi oyun zamanı.
Ha?
Sana güveniyorum. Becerilerini Aries'in sırrını çözmek için kullan.
Bana güvenebilirsin Benkei.
Ve Kyoya'ya.
Tamam. Arkandayım Benkei.
Her şeyi riske atacaksınız ha? Beni yenmeyi neden bu kadar çok istiyorsunuz?
Eğer seni yenersek bizi buradan çıkaracaksın. Bizi Gingka'ya götüreceksin, öyle değil mi?
Yani gerçekten onun dostusun. Ama onun rakibi olduğunu söylemiştin. Bunlardan hangisi doğru?
Senin gibi biri bunu asla anlayamaz. <clears throat> Bum! Ne? Ne? Bu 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 bu. Senin için geliyorum Arius.
Bize nasıl gelirsen gel. Altından kalkarız.
Daha alttan saldır.
Sana izin vermeyeceğim.
Alta inmeye devam et.
Böyle bir şey olmayacak.
Daha alta, daha alta.
Olmaz. Ben varken olmaz.
Daha alta, daha alta, daha alta, daha alta.
Yakala Arius. Yakala, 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 yakala.
Alta, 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 alta.
Ha? Ah.
Ama Dark Bull...
Ortadan kayboldu.
Hayır, sadece gözden kayboldu. Yerin altında.
Göster onlara. Özel hamle. Dark Bull kızıl boynuz alttan vuruşu.
Doğruca alttan saldırdı.
İşte buna doğrudan darbe ederim.
Ha? Olamaz.
Ha. Rüzgar fırtınası saldırısı.
Bu da neydi?
Bir dönme çemberi hamlesi.
Bu nasıl bir özel hamle böyle?
Saldırının bütün gücünü yok etmeyi başardı. İnanılmaz. Böyle bir Beyblade'in varlığına inanamıyorum.
Arius'un sonsuz savunma dönüş çemberi düşmanın saldırı gücünü yok edebilir. Anlaşılan sırrım artık açığa çıktı. Ama sorun değil. Bu maçın kazananı benim. Koçun yok edici boynuz saldırısı.
Bul, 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 bul.
Demek o dönüş çemberin herhangi bir Beyblade'in saldırısını yok edebiliyor. Hatta üstün türlü bir savunma Beyblade'i olduğu da söylenebilir. Ama yine de hala kendini Leon'umun özel hamlesine karşı kanıtlamış değil. Ben Kiyo'ya, Gingka'nın...
Bunu daha sonra anlatırsın. Hepiniz lütfen benimle gelin.
Ha?
Artık sizi memnuniyetle Beyblade köyü olan Koma köyüne götürebilirim.
Ha?
Sorun nedir çocuklar? Hadi yola koyulalım.
Yani sen Koma köyünün yerini biliyor musun ha?
Evet, elbette biliyorum. <laughs> Aslına bakarsanız ben zaten Koma köyünde yaşıyorum.
Ne?
Ne?
Yani sen Dark Nebula için çalışmıyor musun?
O zaman neden bizi en başından oraya götürmedin?
Koma köyü kutsal bir yerdir. Yüzyıllar boyunca yeri dünyadan saklandı. Kapılarından geçmeye değeceğini kanıtlamadan hiç kimsenin girmesine izin verilmedi. Yani sizin oraya götürülmeye değip değmeyeceğinize karar vermek zorundaydım.
Yani bizi deniyor muydun?
Evet. Ama artık sizin Gingka'nın sadık dostları olduğunuzdan ve hepinizin gerçek birer Beyblade ruhu taşıdığınızdan eminim.
Bu da demek oluyor ki testi geçtin.
Doğru.
Gingka'nın dostun olduğunu söyledin. Onu yakından tanıyor musun?
Evet, hem de çok yakından tanıyorum. Gingka ile ben çocukluk arkadaşıyız.
Ha?
Hadi Cingi.
Biri bekliyor ma.
Gingka ile ben hep birlikte oynardık.
Bu harika.
Vay canına, gerçekten öyle.
Anlaşılan Gingka köyü terk ettiğinden beri dostlar edinmiş. Hem de iyi dostlar. Peki bana bir iyilik yapar mısınız?
Ha?
Ha?
Şu kaya parçasını oynatabilir misiniz acaba?
Aa.
Evet.
Köye giden en kestirme yol budur.
Bu kapıyı kilitleme ihtiyacı duymuyorsundur değil mi?
Pekala, artık yola koyulabiliriz. Adımlarınıza dikkat edin lütfen.
Hokudo.